Maşallah onun ağzı çok zikirlidir, dualıdır. Hemen bir şey olsa inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ben bile yadırgıyorum bazı kere. Ne oldu ya işte bu bir şey mi oldu? Ya kardeşim üzen bir şey musibettir diyor hadis-i şerif. Biz de ona benzeyelim, Yusuf Hoca'ya uyalım. Ondan sonra bir de elhamdülillah afani çok okur. Acayip. Birinin başına bir şey geldi diyor. Elhamdülillah afani. Bana da hatırlatıyor. Belki de bazıları benden duymuşlar bu duaları ama hiç. Millete anlatırım anlatırım. Helimanın merkep hikayesi gibi denize düşünce boğulurum yani. Mesele onu yerinde okuyabilmek. Yerinde okuyabilmek. O dua da çok önemli. Onu birinci ciltte bu şeyde yazdım. Yani koronalı bir hasta gördün. Bu, o duayı okursan yaşadığın müddetçe ebediyen o hastalık sana vurmuyor. Sahih hadis. Bitti. Felçli birini gördün. O duayı okursan Allah hamd edersen bana vurmadı diye, vurdurmadı diye. Ebediyen o felç sana vurmuyor. Kanserli birini gördün, okudun, ebediyen. Ya hoca ben o zaman ben herkesi görürüm, hastaneye gideyim. Ondan sonra her odaya gireyim. Her hastalığa bir tane okuyayım. Her hastaya. Ondan sonra benim de başıma hiçbir dert gelmeden. E, kardeşim ölüyü gördüğün zaman da okursan ölmüyorsun demediler. Anladın mı? <laughs> Ölüyü görünce okursan hamdolsun Allah beni öldürmüyor. Ölmüyorsun demediler. Onun için. Ama hangi belalıyı, müptelayı gördüğün zaman, okuduğun zaman la yusibuhu ebeden ma'aş kainen makan. Hangi hastalık, illet, maraz, mikrop ne olursa olsun o kişi ona tutulan birini görüp de Allah'ım bana bunu dokundurmadın diye bu duayı okursa yaşadığı müddetçe, bak ölüm var, ecel gelene kadar ama o bela gelmeyecek sana. Garanti bu garanti. Kimin sözü? Muhammed Mustafa'nın sözü. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve antukan leva. Kafadan keyfinden konuşmaz. İn huve illâ vahyuha. Allah'tan ne geliyor, bildiriliyorsa, vahiy ediliyorsa onu beyan ediyor. Bakayım burada bulabilir miyiz onu? Bu Beyt Hoca'ya da bulsun buradan. Gel hocam. Şu kitaptan bul da millete bir şey dedik şimdi yerini gösterelim. Yusuf Hoca da sebep oldu bu şey şimdi. O da elhamdülillah afani. Şimdi bir adam korona hastası olmuş. Ben de pozitif çıktı. Pozitif çıkan birini gördün veya görüntülü aradın. Geçmiş olsun dedin. Şu bu. Yalnız mesela adam felçli veya adam e, hasta, ona duyurtmayacaksın. Duyurtsan da şimdi manasını anlamadığı için kimseye sorun olmuyor. Çünkü Arapça bile manasını anlayana duyurtmak iyi bir şey değil. Duyurtursan şöyle bir şey oluyor. Allah sana bu hastalığı vermiş, bana vermemiş. Elhamdülillah ki bana vermemiş. Burada adam ya şimdi benim hastalığımı, illetimi görüp de benim müptelalığımı görüp de e, kendine buradan pay çıkarttı gibi bir yanlış anlayışa sebebiyet verir. Halbuki sen ona da şifa duası yapacaksın. Ona da şifa duası yapacaksın. Dua, hayır duası yapacaksın. Afiyet duası yapacaksın. Kurtuluş duası yapacaksın. Kendini de Allah'ına hamd edeceksin ki Allah bana bu belayı vurdurmamış. Efendim bu bunda neler var? Daha hiç anlamadınız. Ben de anlatamadım da. Nasıl anlayacaksınız ki ben anlatamadım? Sizde kitap okuma diye bir alışkanlık yok ki. Acayip bir şey yani. Ben böyle bir toplum görmedim ya. Kitap okuma alışkanlığında en son ülke Türkiye gelir ya. Afrika'da belki de daha fazla bulsalar okuyacaklar ya. Hiç okumuyorsunuz. Hiç. Yazık günah ya. Allah Resulü'nün bu kadar ilimleri. E ben bunları vaazda bir saatte ne anlatacağım ya? Başladım şurada dakika oldu ya. Daha hiç konuya giremedim yani. Ne anlatacağım? Şu kitabı Bulaşıcı Hastalıklar, Emraz-ı Sariye adına birinci cilt, iki çıkmak üzere. Siz daha birden hiç okumadınız. Ah.
Korona olmayayım istiyorsun. Bir koronalı gördüğün zaman e, televizyonda da görsen olur, haberlerde de görsen olur, e, yakınında da görsen olur, efendim görüntülü telefon bağlansa görsen olur. Bir müptelay. Korona değil ki bunun sadece. Felçli birini gördün. Ağzına bunu öyle bir ezberle, öyle bir alışıyor. Her dakika kitabı açıp da sayfayı bulamazsın. Efendim bir hasta gördüm. Dur kitabı getirin. Hasta da diyecek ne oluyor kardeşim? Ezberleyeceksin bunu. Bunu ezberlediğin zaman baktın adamın ayağı topallıyor. Elhamdülillah zafan. Ölene kadar topallamaz. Baktın adam efendim kusuyor. Elhamdülillah zafan. Hangi hastalık, hangi belalı, hangi müptela, hangi sıkıntı? Baktın çocuğu efendim engelli. Elhamdülillah zafan. Senin çocuğuna göstermez. Çünkü Allah Teala buyuruyor ki sen bana o nimeti senden almadım diye, sana bağışladım diye hamd edersen ben de o sen, nimeti senden ölene kadar almayacağım diye. Ha, ölüme çare yok. Ölümün dışında işte hadis-i şerif efendim Ömer İbn Hattab radıyallahu anh rivayet ediyor. Kaynak mı arıyorsun? Kaynak Tirmizi. Rakam üç bin dört yüz otuz bir. İbn-i Mace. Rakam üç bin sekiz yüz doksan iki. Beyhakî Şuab-ül İman. Rakam on bin altı yüz otuz dört. Kaynaklar çok sağlam. Tirmizi ya. Kütüb-i Sitte hadisi. Kim? E, men ra'a sahibe bela. Başına bir bela gelen birini görürse. Bela gelmiş. Musibet demin ne dedim? En ufak bir üzen bir şey bile musibet. O adam başına geldi. Senin başına gelmesini istiyorsan görürse fekale derse elhamdülillahi afani mimme ibtelâke bihi ve faddaleni alâ kesîrin mimmen halaka tefdîlâ. Allah yarattıkları çoğundan beni üstün kıldı. Nice insanların ne nimetleri kayıp ve ne belalara uğramışlar. Dünyada şu anda yedi buçuk sekiz milyar insanda hastalığın, illetin, derdin, belanın haddi hesabı var mı ya? Sen herhangi bir belaya uğrayanı gördüğün zaman bütün hamdler o Allah'a mahsustur ki bu kuluna verdiği beladan beni muaf tuttu, bana afiyet verdi. Beni yarattıklarının çoğundan faziletli kıldı. Dediği anda illa ufiye min zâlikel belâ kâinen mâ kân mâ âşe ebedâ. Hangi bela olursa olsun bak. En tehlikeli, en korkunç, herkese vuran. Herkese vuran ya. İşte efendim. Mesela depremde ev yıkılmış adam bela. E işte bu kadar haberde görüyoruz. Yıkım, yıkıma uğramış, göçük altına kalmış. Hemen elhamdülillah afan. Sen göçük altına kalmazsın. Ev yıkılmış. Elhamdülillah afani mebtelâke bi faddalen. Bu nasıl bir dua biliyor musun? Nasıl bir garantili bir dua biliyor musun? Bundan büyük dua yok ya. Neden? Yaşadığı müddetçe diyor. O bela ne olursa olsun. Hani kimse kurtulamaz bundan. Öyle bir şey yok. Allah istediğini istediği beladan kurtarır kardeşim. Allah kadir. Kimse kurtulamaz. Ne kurtulamaz? Allah mı kurtaramaz haşa? Ne bela olursa olsun o adam yaşadığı müddetçe o bela ona vurmaz. Hangi bela sahibini, illet sahibini, hastalık sahibini, illaki hastalık değil ki bu. İşte dedim deprem. İşte dedim efendim korona hastalık cinsinden. Ama diğer belalar var. Fe, efendim uzvu noksan, gözü görmüyor, kulağı duymuyor, Alzheimer olmuş. Bir Alzheimer'lı adam. Elhamdülillah zafan. Allah ne yapmaz? Ölene kadar seni Alzheimer yapmaz. Yani aklını başından almaz, unutturmaz. Mesela bir adam unutkanlık. Çok büyük bir tehlike unutkanlık. Adam var ya en mühim şey unutur. Çok lazım bir şey unutabilir. E sen şimdi unuttun bir adam baktın ki unutmuş bir şeyler unutuyor. Elhamdülillah zafani. Bak ben burada şimdi yeni düşünüyorum. Bizim Mahmud'u okuyacağım. Ne desem unutuyor. Ondan sonra Mahmud'u görünce ben de okuyayım mesela. Neden? Allah beni unutkanlıktan muhafaza etsin.
Şunu arayacağız, şunu arayacağız, şuna geçmiş olsun, şuna başsağlığı diyorum. Not veriyorum sonra üç gün sonra yine ben soruyorum. Unutanları da görünce oku. Neden? E unutkanlık kadar bela var mı ya? Allah sana unutkanlık vermez. Ölene kadar da bir şey unutmazsın. Yaşadığı müddetçe diyor. O gördüğü bela diyor, ne olursa olsun diyor. Heh. Emrazı Sariye, Bulaşıcı Hastalıklar kitabı. Bunda daha neler yazdım, neler yazdım. Sayfa iki yüz yirmi dokuz. Heh, burada. Duanın okunuşu burada. Hadis-i şerif burada. Onun için bir musibet vurduğu zaman insan hemen inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyecek. Musibet vuran birini gördüğü zaman hemen elhamdülillahi lezi afani, ilerisi de var, duasını okuyacak.